Haber ağımız var. Sadece muhabirlerden değil, çevremizden de, ünlülerin yakınlarından da çok haber alıyoruz. Bunu bilsinler, buradan açıklıyorum. Evde çalışan yardımcı kadınlar, bahçıvanı, şoförü.
Oo.
Ebru Şallı'yı tabii ki yıktı, bitirdi yani kızı evliliğinde. Kolay değil, Allah yardımcısı olsun Ebru Şallı'nın ama o da bitiriyor artık evliliği.
Şallı'nın.
Bence çok büyük bir ihtimalle boşanacak. Gülşen şöhret yönetimini bilmediği için başına bunlar geldi. Ayakları yerden kesildiği için başına bunlar geldi. Egosuna yenik düştü Gülşen.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Ben MelisYaşar. Bugünkü konuğum gazeteci Bilal Özcan olacak. Bilal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizlerle birlikte olduğum için daha iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Ama maalesef Billur Kalkavan 59 yaşında mücadele etti. Kanserle maalesef hayatını kaybetti. Biz de yayınımızı bunu açalım. Başsağlığı dileyelim yakınlarına.
Evet. Evet, evet. Maalesef böyle bir acı olayla karşılaştık. Billur benim çok eski arkadaşımdı. Birkaç yıl önce kendisiyle bir YouTube röportajı da yapmıştık. O zaman böyle bir hastalık durumu yoktu tabii. Son derece neşeli, mutlu, sevdiği erkekle yıllardır birlikte olduğu, hayatı paylaştığı Buğracığıyla çok mutlu olduğunu ifade etmişti o röportajda da bir kere daha. Hayat dolu bir insandı. Benim ilk tanıdığım günden itibaren çok yıl oldu Billur'la tanışalı ve oyuncu olarak da Yeşilçam'da güzel rollerde oynadı.
Evet.
Tiyatroda güzel işler yaptı Billur. Zaten çok iyi bir eğitime sahipti.
Hı hı.
İyi bir aileye mensuptu. Saraydan gelen bir ailesi vardı Billur'un ve çok iyi yetiştirmişti kendini.
Tabii, evet.
Kadının değerinin bilinmesi için çeşitli çalışmalar da yapıyordu kendince. Programlarında, televizyon programlarında, YouTube'daki yaptığı yayınlarda da hep bunu öne çıkarıyordu. Astrolojiye çok meraklıydı. Astrolojiyle ilgili yayınlar yapıyordu. İşte bu hastalık, bu maalesef bu bela diyeceğim. Onu da yakaladı. Ama çok ümitliydi Billur. Ailesi de öyle. Onun bu hastalığı atlatacağına dair.
Evet.
Maalesef, maalesef olmadı. Billur kendinizi bırakmayın diyordu. Bu hastalıktan hayatını kaybedenler pes edenler diyordu. Kendini bırakanlar diyordu. Ben asla kendimi bırakmayacağım Bilal diyordu. Mücadele ediyorum ve kendimi çok iyi hissediyorum diyordu. Ama işte Hiç bilinir bir şey değil. Yani tahminlerin ötesinde bir şekilde maalesef hızla demek ki kötüleşti.
Evet.
Çünkü daha 20 gün kadar önce birkaç kemoterapi seansı daha kalmıştı ve kendisini çok daha iyi hissettiğini söylemişti.
Ama maalesef
Maalesef, maalesef böyle bir hastalık yani.
evet, zor bir hastalık, çok zor bir hastalık.
Zor bir hastalık yani. Akciğer kanseriydi onunki. O türdü. Zor bir hastalık. Maalesef kaybettik.
Tekrar başsağlığı dileyelim.
Evet, evet,
Yayınımızda biraz aslında sizin de uzun yıllardır medya sektörünün içindesiniz.
evet,
Birçok yayın, program yaptınız. Dilerseniz biraz sizle de devam edelim. Nasıl başlamıştınız? Azıcık bir geri dönüş yapalım. Sonra günümüze doğru gündemi değerlendire değerlendire devam ederiz.
evet, evet. Çok şükür Allah'ıma ki gazeteci oldum. Vefat etsem bir kere daha hayata gelme şansın olsa ne iş yaparsın diye sorsalar yine gazeteci olmak isterdim. Ve Allah izin verirse son nefesime kadar bu mesleği yapmak istiyorum. Muhabirlik ve haber değerlendirme konularında son nefesime kadar Allah bu sağlığı versin inşallah yapmak istiyorum. Bence o kadar güzel, anlamlı ve değerli bir iş yaptığımız iş. Ben bu mesleğe başlamam çok ilginç aslında. Biz Ankara'da oturuyorduk bir ara çocukken. 15 katlı bir apartmanın ikinci katındaydık. Ben okuldan gelince 10 yaşında okuldan gelince hemen çantamı falan bırakıp asansörle 15. kata çıkardım. Ve her katta 4 daire vardı. Dairelerin paspaslarına okunmuş gazeteler bırakılırdı artık öğleden sonra. Onları toplayarak bazı gazeteleri seçerek işte Hürriyet'i, o zaman Günaydın vardı 1 milyon tirajlı. Günaydın'ı, yeni çıkmıştı Günaydın ve işte Milliyet'i, bunları seçerek eve gelirdim. Elimde bir sürü gazete, aşağı inerdim ve onların manşetlerini okurdum. Akşamleyin babama gelince de anlatırdım. Öyle başlamıştı ve Günaydın'ı çok sevmiştim. Günaydın gazetesini. Ben büyüyünce gazeteci olacağım, orada çalışacağım <clears throat> diye babama söylemiştim. Ve işte o çağa gelince de, üniversite seçme çağına gelince de o zaman sınav için tercih yazıyordunuz önceden. Gazeteciliği yazmıştım. İlk 3 tercih çeşitli üniversitenin gazeteciliği ve birinci tercihimi kazandım. Sonra babam çevresi geniş bir insandı. Emekli hakim albayıydı.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Hakim albaydı. Gazete patronlarını tanıyordu. Beni götürdü işte o zaman Günaydın Gazetesi Necati Zincirkıran Genel Yayın Müdürü.
Bizim delikanlı dedi, gazeteci olmayı çok istiyor. Okulu da kazandı. Eti senin, kemiği benim. Öyle başladık. Öyle başladım ve rüyamı gerçekleştirdim. Günde 18-19 saat çalışırdım. Akşam 6-7 oldu mu herkes eve giderdi muhabir arkadaşlar. Ben Beyoğlu'na çıkardım haber aramaya, haber yapmaya. O zaman İstanbul'da 3 tane otel vardı. Birinci sınıf otel, 5 yıldızlı, Hilton, Sheraton, işte Intercontinental. Oralara giderdim. Orada ünlüleri görüntülerdim. Düğünlerden haberler çıkardım. Düğüne atla gelir. Urfalı aşiret ağasının düğünü. Gelin atla geliyor filan. Bir tek bizim gazetede. Çünkü ben orada evde değilim. Oradayım yani, haber peşindeyim. Gelinin üzerine dolarlar atıyorlar filan böyle. <clears throat> Böyle şeyler yakalardım. İşte dünyanın en ünlü baleti Nureyev, Cihangir'de, kaldırımda böyle sallana sallana. O zaman çok meşhurdu. Çok meşhur, sallana sallana.
Hı hı.
Böyle ayakta duramıyor, düşmüş. Ben pat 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 peş peşe çekmişim ve bizde birinci sayfada böyle 3 tane resim. Nureyev yerlerde süründü Taksim'de diye Cihangir filan böyle fotoğraflar. Hep bunlar işte yolda yürüyorum haber için. Jaguar, son model Jaguar birden alev alıyor, yanıyor filan.
Aa,
Yolda yürürsen, dolaşırsan, ekmeğini ararsan, işini ararsan karşına çıkıyor bir şekilde.
tabii.
Ne kadar çok halkın içinde olursan, alevler içinde bir Jaguar düşün işte, bugünkü parayla diyelim 5 milyon lira değerinde bir araba alevler içinde belki de 8-10 milyon. O kadar çok değişiyor ki, kurlar o kadar hızlı yükseldi ki.
Tabii ki.
Bunlar hep böyle yani kendi kısmetimi bulurdum ve bu haberler de hep benim imzamla. Günde 5-6 tane imzam çıkardı Melis gazetede.
Hı hı.
Yani o zaman öyle televizyon Türkiye'de bir tek TRT'de vardı. Haftada 3 gün yayınlanırdı. Vitrinimiz gazeteydi. Biz gazeteciler için.
Tabii bu kadar kolay değildi habere ulaşabilmek.
Değildi, değildi tabii. Çok şükür ki işte o günlerden bugünlere kadar geldik. Çok şükür. Yani bütün dünyayı bu meslek sayesinde gezdim.
Hı hı.
Gazeteciliğim ve televizyonculuğum sayesinde. Çok şükür çok güzel işler yaptım. Yurt dışından çok güzel haberler getirdim.
Hı hı.
Türkleri ilgilendirecek haberleri buldum yurt dışından. İşte Amerika'da, Cannes Film Festivali'nde, Fransa'da, işte Oscar ödül töreni, Las Vegas'ın o büyülü dünyası, New York'taki gece hayatı gibi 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 pek çok, Tokyo'da öyle. Bir zamanlar paparazzi programını yapıyorduk 94 ile 2000 yılları arasında. O kadar çok dünyadan haber taşıyorduk ki bu Acun'un yurt dışı çalışmaları falan bizden sonra.
Hı.
Bizdeki o yurt dışındaki o zengin içeriği gördü Şansal Büyüka. O zaman televoleyi yapan insan Şansal Büyüka. Bizdeki o zengin içeriği gördü. Yurt dışından neler yapılabileceğini gördü. Ve Acun Ilıcalı'yı da yurt dışına kanalize etti. Çok da güzel işler yaptı Acun yurt dışında. Çok güzel işler yaptı.
Evet, gerçekten çok güzel işler.
Çok çok güzel işler yaptı. Keşke o tür gazetecilik, televizyonculuk bugün de devam ediyor olsa.
Magazin programları aslında her dönem en çok izlenen programlardan biriydi. Çünkü insanlar merak ediyordu ünlülerin hayatını, yaşamını. Tabii ki şu an baktığımız zaman sosyal medya hesaplarından ünlülerle ilgili daha çok bilgi elde edebiliyoruz. Peki şu anki magazin programları ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Halihazırda şu an sizin de yapmış olduğunuz bir program var. Size benzer başka programlar da var tabii ki.
Evet.
Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi biz Beyaz TV'deyim ben şu anda. Bilal Özbilge'nin yapımcısı olduğu Beyaz Magazin programında yorumcuyum. Arkadaşlarım Didem Delen moderatör ve Pınar Eliçe, ünlü az solist Pınar Eliçe de yorumcu olarak hepimiz, üçümüz birlikteyiz.
Hı hı.
Şimdi arkamızda bizim çok iyi bir ekip var, yapım ekibi var Bilal Özbilge komutasında.
Hı hı.
Bilal hakikaten bu işi Türkiye'de en iyi yapan, magazin anlamında en iyi yapan yapımcı. Bu magazin programcılığında ekip çok önemlidir. Arkandaki hazırlayan mutfak ekibi çok önemlidir. Yoksa sen konuşursun, kuru kuruya konuşursun. Ama o akşamdan görüntüler hazırlanıp dışarıdan taze görüntülerin temin edilmesi, yani habercilerin gidip onu çekmesi, kameramanın, muhabirin sorularla o konuyu açması, hazırlaması ve iyi bir editör ekibinin sana getirmesi, bunu tadından yenmez o programdaki şeyin, konuşulan konular. Böyle bizim program öyle hazırlanıyor. Bir de Bilal'in yaptığı yine Beyaz TV'de söylemezsem olmaz var. O da sektörü domine eden bir program. O da aynı şekilde.
Evet.
İşte yapım çok önemli. Biz de, ben de yorumlarımla, tecrübemle 45 yıl, 46. yıla giriyorum meslekte. Getirdiği bir birikimle gündemi değerlendiriyorum ve sağ olsunlar teveccüh gösteriyor seyircimiz. Çok izleniyoruz. Yazın televizyondaydık, ekrandaydık.
Evet.
Şimdi YouTube'dayız.
YouTube'da. Hı hı.
YouTube'da televizyonlara rakip müthiş bir platform biliyorsunuz ve müthiş izleniyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu çok büyük keyif veriyor. Yeni bir program olduğu için YouTube'da bizim program Beyaz Magazin 40 bine ulaşabildik ancak 4-5 ayda 40 bin aboneye ulaşabildik. İnan bana 600 bin aboneli programlar kadar, bazen onlardan daha fazla izleniyoruz ve bu çok keyifli bir şey.
Hı hı. Peki diğer magazin programları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Fazla bir magazin programı yok. Yani magazinle ilgili yayın yapan bir TV8'de ikinci sayfa var.
Evet.
Onlar daha ziyade light magazin yapıyorlar. Çok olayların üzerine gidemiyorlar, gitmiyorlar. Bu Acun Ilıcalı'nın bana söylediği bir laf var. Ben magazini sevmem Bilal demişti yıllar önce. Ve özel hayatlara pek girmezler. Yani özel hayatlara tabii ki biz de çok fazla insanları rahatsız edecek şekilde girmiyoruz ama ünlülerin özel hayatları kamuoyu tarafından merak ediliyor. Ve etik değerlerin, gazetecilik ilkelerinin ve yasaların müsaade ettiği kadarıyla gazeteci ünlülerin özel hayatlarına girer. Kanunlar da der ki ve Yargıtay içtihatları da ünlüler özel hayatlarının haber yapılması konusunda, kendileriyle ilgili haber yapılması konusunda herkesten çok fazla, daha fazla tahammüllü olmak zorundadır. Mahkemeye verdikleri zaman gazetecileri Yargıtay bu konuda bir içtihat çıkarmış. Artık iş konuyu Yargıtay'a intikal etmiş. Buna örnek tek bir dava değil, pek çok dava var.
Tabii.
Dolayısıyla bizim o anlamda yaptığımız, ama bak çok önemli bir şey söylüyorum. Etik değerlere bağlı kalacaksın. Kimsenin namusuna söz etmeyeceksin. Yasalara bağlı kalacaksın. Suç işleyecek bir laf söylemeyeceksin. Ve karşındakine saygılı olacaksın ve gazetecilik ilkelerine bağlı kalacaksın. Dört duvar içine girmeyeceksin. Dört duvar içine...
Ama aslında bazı yayınlara baktığımız zaman çok da tartışıldı zamanında.
Evet.
Bazı magazin programlarında ünlülerin hayatına o kadar çok müdahale edilmeye başlandı ki ve hakaretvari özel hayatlarla ilgili en son örnek verecek olursam da Hadise yasal yollara başvurdu hakkında çıkan iddialarla ilgili.
Evet. Tabii o yasal yollara başvurdu. Mahkeme kapısı herkese açık. Hadise iddiasını ortaya koyacak. Orada o programı yapan, o programda hadiseyle ilgili konuşan kişiler de kendilerini ifade edecekler. Ne olacak, ne bitecek onu herkes görecek. Kamuoyu da merak ediyor o konuyu. Şimdi Hadise böyle bir şey yaptı diye.
Peki sizin bu zamana kadar yıllardır sektörün içindesiniz, görüşmediğiniz, anlaşamadığınız ünlüler oldu mu?
Vallahi ben bilerek ünlülere çok yakın durmam. Çünkü yakın durursan, dostluk kurarsan, arkadaşlık kurarsan hemen hepsi sağ olsun benimle arkadaş olmak ister, dost olmak ister. Benim kimseye bir kötülüğüm olamaz, kimseye bir husumetim olamaz. Ama ben hep mesafe koyarım. Eğer dost olursan, arkadaş olursan onun haberini yazamazsın, yapamazsın. Onun aleyhinde bir şey yazamazsın. Gördüğün aleyhinde bir şey yapamazsın. Benim bütün arkadaşlara tavsiyem, gazeteciliği yapan bütün arkadaşlara tavsiyem, magazin gazeteciliğinde özellikle böyle. Ünlülerle arkadaş, ahbap olmayın. Onların size kişisel olarak verdikleri davete gitmeyin, icabet etmeyin. Onun evine gidip onun yemeğini yersen filan, yani mümkün olduğu kadar mesafeli olun.
Yarın bir gün onun bir yanlışı ortaya çıktığı zaman sen bunu irdeleyemezsin.
Tabii. Büyük bir olay oldu mu peki?
Sana bir telefon açar. Nasıl?
Yani bu mesafe sonucunda herhalde büyük bir olay yaşamadınız herhangi bir ünlüyle. Oldu mu öyle bir şey?
Ya bazı mesela benim dostluğundan büyük keyif aldığım insan da var. Mesela Türkan Şoray bambaşka bir insan. Yani onunla dost olmayı ben çok istedim. Arkadaş olmayı ben çok istedim. Çünkü müstesna bir kişilik. Hem ünlü olarak, şöhret olarak, şöhret yönetimini müthiş bilen bir insan. Ve insan olarak da öyle. Mesela Türkan Şoray ile öyle bir kötü anlamda, benim mesleğimi etkileyecek anlamda bir ilişki yaşamayacağımı çok iyi bildiğim için onun dostluğunu kazanmayı çok istedim ve kazandım da.
Magazin gündemine baktığım zaman en son, yani son zamanlarda gündemde olan isimler Hadise, Kaan Yıldırım, Gülşen sürekli gündemde olan isimlerden biri. En sonunda Kaan Yıldırım Ahmet Mümtaz Taylan'ın bir programına katıldı ve dedi ki ben çok yakışıklı olduğumu düşünmüyorum. Bununla ön plana çıkmadım ve aşkla ilgili de bir takım açıklamalarda bulundu ve aşkın gücüne inanıyorum gibi bir takım açıklamalarda bulundu. Sizin de bununla ilgili yorumlarınız olmuştu. Genel olarak bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz Kaan Yıldırım?
Ya Kaan Yıldırım'ı ben çok yakışıklı bulmuyorum. Çok var yani onun benzeri, onun fiziğinde, onun yüz hatlarına sahip Türk genci çok var. İstiklal Caddesi'ne çıkalım dedim geçen gün bizim programda. Bir sürü öyle genç var. Suriyeliler de dahil. Yani onun yüzüne benzeyen yüz hatlarına sahip olan öyle bir ahım şahım bir özelliği yok. Kıvanç Tatlıtuğ olsa neyse yani farklı.
Ama baktığımız zaman çok güzel isimlerle <laughs> bir arada oldu. Yani geçmişine baktığımız zaman.
Ya işte o aşk değil onun yaşadığı tabii ki. Onu aşk diyemeyiz. Aşk öyle olmaz yani bugünden hemen aşık olup 2 ay sonra bitip başkasıyla ilişki yaşamak, aşk yaşamak olmaz öyle şey. Onu arzu etmek, istemek, işte elektrik alıp öyle diyorlar ya gençler, hormonların çalışması yüksek dozda ve öyle olmasa zaten ayrıldıktan sonra yani ayrılığı bir öfke anında patlama olarak da düşünürsek eğer ondan sonra o patlamayı yaşadın, aşıksan eğer ona, karşı taraf da sana aşıksa tekrar barışırsınız, zorlarsınız bunu. Öyle bir şey görmüyoruz hiç Kaan Yıldırım'ın ilişkilerinde.
Hı hı.
Yani bitti mi bitiyor. Bazen de çok karşı tarafı kırıyor. Hande Erçel'i kırdı ki Hande Erçel mesela takipten çıktıktan sonra engelledi de. Hadise de keza öyle. Ayrıldıktan sonra yani onunla ilgili zehir zemberek bir story paylaşmıştı.
Kaan Yıldırım'ı.
Ya Kaan Yıldırım işte gününü gün eden, ailesi de varlıklı bir genç. Oyunculuğu da orta karar. Öyle çok fazla oh wow dedirtecek bir oyunculuğu da yok.
Zaten oynadığı bir dizi falan da yok. Projeden söz ediliyor. Şimdi yine bir projeden söz ediliyor.
Evet.
Öyle yani öyle çok aham şaham bir şey de yok. İşte genç kızlar beğeniyorlar, takip ediyorlar. Bu takipçiler sayesinde de konuşuluyor yani.
Hı hı. Peki Ebru Şallı ve Uğur Akkuş da birbirlerini takipten çıktı. Bununla ilgili yeni bilgiler var mıdır acaba?
Ya Uğur Akkuş'la ilgili çok olumsuz tabii haberler yapıldı. Çok yanlış işler yaptığına dair, işte kuvvetlere olan borcundan dolayı hapse mahkum edildiği, 3 tane apartman dairesine haciz geldi, icrada satışa çıktığı falan.
Hı hı.
Bunlar Ebru Şallı'yı tabii ki yıktı, bitirdi yani kızı evliliğinde. Kolay şeyler değil. Daha bizim konuşmadığımız, bilmediğimiz pek çok da iddia var. Pek çok da Uğur Akkuş'la ilgili iddialar var. Yolsuzluk iddiaları var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı işte mahkemede, bir kısmı neticelendi. Kolay değil. Allah yardımcısı olsun Ebru Şallı'nın ama o da bitiriyor artık evliliği.
Şallı'nın.
Bence çok büyük bir ihtimalle boşanacak. Yani çok büyük bir ihtimalle boşanacak. Çok da iyi sabretti. O oğlunun vefatından sonra tabii sarsılması, Uğur Akkuş'un ona o anlamda da destek olması, sahip çıkması eşine filan.
Evet. Hı hı.
Evliliği uzattı, bugünlere kadar getirdi ama başlangıcı zaten problemliydi o evliliğin. Artık bitireceğini düşünüyorum yani.
Peki Gülşen'le ilgili, Gülşen de acaba artık konserlerine bir kısıtlama mı geldi? Ya da ilerleyen zamanlardaki konserleri iptal mi oluyor diye birçok haber de çıktı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Gülşen şöhret yönetimini bilmediği için başına bunlar geldi. Ayakları yerden kesildiği için başına bunlar geldi. Egosuna yenik düştü Gülşen. Biz o zaman kendisini çok uyarmıştık. Yani ben bu lafı sevmiyorum ama bir gazeteci olarak işimi yapıyorum, görevimi de yapıyorum. Kamuoyu da soruyor, yorumlarda soruyorlar, DM'den soruyorlar, programı yorumlarında soruyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar tecrübemizle, gördüklerimizle, duyduklarımızla anlatıyoruz. Öyle davranmaması gerektiğini, öyle olmaması gerektiğini. Bir de toplumun değerleri var, günün şartları var.
Hı hı.
Devleti yönetenlerin bir de olaylara bakışları var. Bu çok önemli.
Evet.
Siyasilerin olaylara bakışı sadece iktidardaki partinin değil, muhalefetteki partiler de Gülşen'in birçok davranışını, yani parti sözcüleri de Bu siyasete de kötü yansıyordu. Sen gidip işte kadınlar memelerini, anneleriniz kutsal memeleri siz de açın gösterin falan. Bunlar olacak şeyler değil yani. Olacak şeyler değil. Tabii ki bunu aslında yanlış yönlendirenlerin etrafındaki ekibin de onu yanlış yönlendirmesi. Çok kötü bir şeydir. Bir şöhret yönetimini bilmiyor. Bunun altını çizelim. İkincisi etrafındaki profesyonellerin işlerini yapmaması. Ondan ücret alan, para alan insanların işlerini tam anlamıyla yapmaması, eksik yapması, onu yanlış yönlendirmesi. Onun yaptığı yanlışlara karşı sessiz kalmaları. Bence Gülşen'i daha çok hata yapmaya itti. Ve onu uyarmamaları.
Evet.
Yani Gülşen'in inat etmesi, kendisine yapılan uyarıları dinlemeden inat etmesi ve insanların damarına basmaya devam etmesi.
Hı hı.
Yani ben doğru yapıyorum, iyi yapıyorum, yapmaya devam edeceğim, konuşulmak bana güç veriyor şeklinde bir gayret içinde olduğu hissine kapıldık Gülşen'i izlerken. Yani her sahnesinde neredeyse değişik bir LGBT bayrağı açmak Gülşen'in görevi mi? Gülşen'in işi mi? Yani sen şarkını söyle. Şarkını söyle.
Bir de Mehmet Dinçer'le olan boşanmasından sonra gündemden Hadise düşmüyor. UNICEF'te yaptığı açıklamalarla ilgili siz de samimi bulmadınız Hadise'yi aslında.
Samimi bulmadım.
Neden samimi bulmadınız?
Hadise UNICEF'teki kıyafetini de eleştirdim ben.
Evet.
Tamam yırtık blue jean pantolon modası var yıllardır falan ama sen UNICEF'le anlaşma imzalamaya Temmuz ayındaki basının karşısında çok güzel bir ceket pantolon takımla gidiyorsun.
Çekin.
Çocuklarla ilgili UNICEF'te kız çocukları, Dünya Kız Çocukları Günü'nde yapılan o konferansa ise biraz kendini salmış bir şekilde katılıyorsun. Üstte UNICEF'in verdiği mecbur tişörtü giyiyorsun. Altında yırtık blue jean paçalarından iplikler sarkıyor falan. Tamam bu moda olabilir ama kardeşim oraya da giysene blue jean, kumaş pantolonunu, bir ceket giysene üzerine. Böyle bir şey olarak çıksana karşımıza. Yani tam o temsil ettiğin, yüklendiğin misyonun bunlar önemli şeyler. Ya ne olmuş ya kıyafet mi falan. Evet kardeşim kıyafet. İnsanlar kıyafetleriyle gelirler, saygı görürler, fikirleriyle uğurlanırlar. Önce bir kıyafetini bir görelim, yani bir şeyini bir görelim, halini, tavrını bir görelim. Bana verdiğin saygıyı, ben buraya pazar günü sakal tıraşı olarak geldim, cumartesi günü.
Tabii.
Niye? Size saygı duyduğum için. Ben her gün sakal tıraşı oluyorum. Haftada bir gün, iki gün yüzümü dinlendiriyorum. Ama milyonlara saygı duyduğum için, sizi izleyen ve size saygı duyduğum için. Bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Çok önemli toplum değerleridir bunlar.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Sen oraya yırtık, ben hadiseyim, pop sanatçısıyım, yırtıkla falan olmaz. Benim bu eleştirim hadiseyle ilgili bütün eleştirilerin çok daha üzerindedir. Bu işin alfabesidir bu.
Hı.
O çocuklarla ilgili söylediklerini de çok samimi bulmadım yani. Hayır, çocuklarla ilgili değil. Çocuklar konusu şeydi. Kendisiyle ilgili ifadelerini de çok samimi bulmadım.
Kendisiyle ilgili, evet.
Biraz ayakları yerden kesilmiş orada insanların karşısında konuşurken. Öyle olmadığını gördük zaten. Yani ben çok güçlüyüm, şuyum buyum filan.
Gibi açıklamaları oldu, evet.
Evet ama güçlüysen niye ağladın? Sadece orada değil, Dalaman Havalimanı'nda da ağladığını bir arkadaşım görmüş. Mehmet Dinçerler'den boşanmadan bir ay önce bütün milletin olduğu bir ortamda bir köşede otururken hüngür hüngür ağlamış. Güçlü kadın gözyaşlarını öyle ulu orta dökmez. O da insan çünkü. Kendisini bizden, bildiğimizden farklı yansıtmayı çok sever ünlüler kendilerini. Sanki biyonik kadın gibi, biyonik insan gibi.
Bu yüzden samimi bulmadınız açıklamalarını.
O yüzden samimi bulmadım. Sürekli olarak zaten onun peşindeyiz. Yeni farklı haberler, ekibimiz, arkadaşlarımız, çok iyi bir muhabir kadromuz var.
Hı hı.
Bize bilgi veren çok iyi haber ağımız var.
Hı hı.
Sadece muhabirlerden değil, çevremizden de, ünlülerin yakınlarından da çok haber alıyoruz. Bunu bilsinler, buradan açıklıyorum. Evde çalışan yardımcı kadınlar, bahçıvanı, şoförü tabii ki, apartmandaysa apartman görevlisi, bizim çevremizde sürekli sorguladığımız, tanıdığımız insanlar, hepsi değil tabii, bazıları, ulaşabildiğimiz, dostluğunu kazandığımız bilgi, yani tabii bunlar önemli ayrıntılar.
Oo. Bilgi akışını oradan sağlıyorsunuz.
Bunlar kuaförler, estetikçiler, o şeydeki güzellik merkezlerindeki bazı çalışanlar.
Hı hı. Hı hı. Bilgileri veriyor size.
Yani mecburuz öyle bir ağ her zaman kurmaya ve taze tutmaya. Çünkü sürekli bir haber akışı olması lazım.
Hı hı.
Kolay değil yaptığımız iş. Sizlerin de işi kolay değil. Allah yardımcınız olsun.
Hepimizin <laughs> diyelim.
Evet. Aynı dizide oynadıkları zaman. Şimdi burada bir tuttu, bir daha olmadı. Bunu da sevmemiş olabilir tabii.
Tabii ki süre gelemiyor maalesef. Evet.
Seyirci bunu da sevmemiş olabilir.
Hı hı. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Bilal Bey?
Ya yok, kanalınızı ilgiyle takip ediyorum, röportajlarınızı ve sizi başarılı buluyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zaten haberler.com bir marka, bir marka internette, sondakika.com'da öyle.
Teşekkür ederiz.
Son derece başarılısınız. Yolunuz açık olsun.
Biz de sizi takip ediyoruz bu arada.
Ha canım.
Magazin gündemini sizden alıyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Rica ederim.
Keyifli bir sohbet oldu benim için.
Benim için zevkti. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Haberler.com'da bugünkü konuğumuz gazeteci Bilal Özcan oldu. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.